Herkese nasip et, olmaz böyle.
Tabii ya.
Hep kendi eserlerim, bir iki tane kıramadığım dostlarım var. Buradan işte Cemal Onay dostum, bestekar.
Evet.
Ondan bir tane okudum. Bir tane de kısmet olursa Orhan kardeşimden o yeni okuyacağız bir tane.
Evet.
Ee, Orhan Canses, can dostum yani zaten.
Orhan bizim e, program koordinatörümüz.
Onu demeye e, koordinatörümüz, evet dostum yani çok de, değerli benim için.
Evet.
Ondan bir tane okuyacağız. Yani Canses, candır yani.
Soy ismi gibi Canses.
Orhan candır.
Can. <laughs> Evet.
Çok
Evet, can.
Evet.
büyük enerji verdi bize sağ olsun.
Kendisini çok seviyoruz.
Enerji mi verdi?
Harika.
Ondan da geliyor. Zaten yakında bir projemiz var.
Orhan Canses. Bir de saz getirebilseydin un kapanında müziğin bağrından geldin.
Beraber bir projelerimiz var yakında. İnşallah beraber çok güzel şeylere.
Herhalde burada herhalde bir bir e, Orhan Canses gelsin, bir endamını görelim Orhan Canses'in.
Burada. Evet bir gel. Evet. Vay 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 dostum geldi.
Evet, evet, evet. Orhan Canses, kıymetli kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Ee, iyi gidiyor. On numara.
İyi. İyi gidiyor da şimdi ekrandaki dostlarımıza, misafirlerimize, arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bizim programımızın adı Toplumsal Uyuşturucuyla Mücadele olarak programa başladık. Fakat başkanlarımızın gelememe sebepleri oluyor. Ee, kimisi hastalandı, kimisi yola e, çıkamadı ya da pandemi dolayısıyla korktu, yola gelemedi. Tabii teaserlarda veriyoruz, reklamını yapıyoruz. Ondan sonra Sayın Başkanım neden bu gelmedi deniyor. Hani yalan reklam atmış gibi oluyoruz. Ben onu açıklamak getirmek e, gereği duydum. Sevgili sanatçı dostlarım Mehmet Çakar, e, Güneş Hanımefendi'yi de biz bugün konuk aldık. E, sadece müzik yapacağız. Bugün toplumsal uyuşturucuyla mücadele, herhangi bir şey konuşmayacağız. E, sadece müzik. Başka bir şey e, yapmak istemiyoruz zaten. Doğru mudur başkanım?
Çok doğru. Tabii ki e, hep e, yani topluma sıkıcı mesajlar da değil. Tabii ki bu aralar müziğe, yani birlik beraberliğe ihtiyacımız var.
Çünkü başkanlar başkanlar geleceği zaman da hani yalan yanlış ondan habersiz reklam atılıyor gibi söyleniyor.
Yok yok. E, bizim Ege Bölge Başkanımız Sayın Bülent Cengiz Bey'e de selamlar olsun. Kendisinin e, ailesinde bir rahatsız,
Bizden de selam olsun,
Evet.
selam olsun.
geçmişler olsun başkanımıza.
Rahatsızlığından dolayı gelemedi kendisi de. E, buradan Ege bölgemize
Geçmiş olsun.
Ne eserler diyorlar ya, hani bizim yönetmenimiz de aynı zamanda Fatih Aybers, e, Gökhan Karabacak, onlar da ayrı bir mutfak, ayrı bir tat.
seni yeni eserler,
Ay cansın.
o mutfak, o zaman
Onlara selamlarımızı iletiyoruz. Ben gelmişken aslında Güneş Hanım'ı alayım ben şöyle sahneye.
Alalım beni peki.
Yani böyle kalırsa yoksa çıkamayacak.
Canses, Canses e, Döngel, güzel bir eser herhalde isminden de.
Yok ben, <laughs> ben orada kalacağım. Evet.
Ataşlarda koyma beni, dön gel. Aktı gözüm yaşı oldu bir sel. Sılam şimdi bana yaban bir el. Ataşlara koyma beni, ne olur dön gel yarim. Ne olur tez gel yarim, ne olur durma gel. Ataşlara koyma beni, ne olur dön gel yarim. Ne olur tez gel yarim, ne olur durma gel. Seven sevene küser mi söyle? Kızdıysan da küsme, sitem eyle. İnan bir sevenin olmaz böyle. Ataşlara koyma beni, ne olur dön gel yarim. Ne olur tez gel yarim, ne Durma gel. Ataşlara koyma beni ne olur, dön gel yarim ne olur, tez gel yarim ne olur, durma.
Yüreğine sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi duygular içinde kaldık. Ne güzel eser bu.
Çok güzel eser.
Nasıl?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Eser kimin?
Sağ olun.
Güneş Hanım.
Erol İkisivri hocamızın.
Çok selamlar olsun. Duygusuna yüreğine sağlık.
Evet, buradan da çok selamlar kendisine.
Ee, duygulardan bahsetmişken hadi bir eser böyle gümbür gümbür
Hareketli gelsin. <laughs> Peki, tamam.
hareketli yapalım şöyle Türkiye'm. Haydi Türkiye'm coşsun şöyle.
Peki.
Kendimize gelelim.
Ben kırıldı dostum diyeyim o zaman.
Dostlarımızı da kırmadan.
Şu dünyada bir dost bulayım dedim, şu dünyada bir dost bulayım dedim. Bende hal kalmadı, yoruldum dostum, yoruldum dostum. Bağa girip bir gül dereyim dedim, yel vurdu dallarım, kırıldı dostum. Bağa girip bir gül dereyim dedim, yel vurdu dallarım, kırıldı dostum. Kırıldı dostum, kırıldı dostum, yel vurdu dallarım, kırıldı dostum. Kırıldı dostum, kırıldı dostum, yel vurdu dallarım, kırıldı dostum. Yaşamın çilesi bitti anda, yaşamın çilesi bitti anda, akan çayın suyu durduğu anda, durduğu anda. Bir dost aramaya çıktığım anda, felek vurdu belim, kırıldı dostum. Bir dost aramaya Çıktığım anda felek vurdu belim, kırıldı dostum. Kırıldı dostum, kırıldı dostum, felek vurdu belim, kırıldı dostum. Kırıldı dostum, kırıldı dostum, felek vurdu belim, kırıldı dostum. Vefasız o yâre derdim söyledim, vefasız o yâre derdim söyledim. Söküldü yüreğim, kanadı dostum, kanadı dostum. Bir ağıt yaktım da söyledim saza, eller dayanmadı, kırıldı dostum. Bir ağıt yaktım da söyledim saza, eller dayanmadı, kırıldı dostum. Kırıldı dostum, kırıldı dostum, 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 eller dayanmadı.